Salonun ferah olsun dediler.
Aa, inanmıyorum.
Yıktık.
Aa, süper.
Mutfağım içime sinsin dediler. Yaptık.
Sürpriz.
Yatak odası, oturma odası, çocuk odası, banyo. Onlar istedi, biz yaptık.
Ay çok teşekkür ederim. Vallahi çok mutlu ettiniz beni. Vallahi çok mutlu.
Hem de sadece üç günde.
Aa, işte bu ya. İnan.
Harika olmuş.
Ya siz? Sizin evinizin hangi odasını yenileyelim? Çağırın gelelim. Evim Şahane hafta içi her gün Kanal D'de.
Tüylerim ürperdi, yemin ediyorum. Yemin ediyorum.
Başvurularınız için w w w nokta kanal d nokta com nokta t r slash evimsahane. Evim Şahane bugün Ümraniye'de yaşayan Peltek ailesinin evine konuk oluyor. Ve işte Peltek ailesinin hayallerini gerçekleştirecek olan mimarımız da geliyor. Sezona bomba gibi başlayan şahane ekibimizin şahane mimarı bakalım bugün hangi şanslı ailenin yüzünü güldürecek. Merakla, heyecanla bekliyoruz. Hoş geldiniz Selim Bey.
Evet, hoş bulduk. Bakın güzel bir sabah ve Ayça Hanımlara konuk olacağız. Ayça Hanım özellikle annesinin salonunu değiştirmek için bize başvuruda bulunmuş. Çok özel tasarımlar, çok özel bir aile, neşeli bir aile bizi bekliyor. İsterseniz hiç vakit kaybetmeyelim. Çünkü Evim Şahane'de ilk defa kullandığım birçok malzemeyi burada görebilirsiniz.
E ne duruyoruz o zaman? Mimarımız Peltek ailesinin evine ilerliyor. Hem de yürüyerek.
Ve yedinci kata yine merdivenle çıktım. Söylüyorum. Asansörü boş verin, yürüyün. Her zaman söylüyorum bunu.
Duydunuz mu hanımlar? Bundan sonra asansör yok, yürümek var.
Oo, buyurun.
Merhabalar efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar Selim Bey, hoş geldiniz. Ben Nuray.
Siz Nuray Hanım, memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Buyurun.
Yani yirmi beş sene çalıştık.
iki bin lira maaşla iki çocuk okutup bir de ev geçindirmeye çalışıyoruz.
Erken yaşta emekli olması tam kırılma noktası oldu bizim için.
Yani isteğime göre iş bulamadım.
Çok fazlasıyla yer alıyor tabii ki çalışmaması. Yani çalışsa bazı şeyler daha da iyi olabilir. Mobilyalarım on sekiz yıllık. Perdelerimi işte pazardan yirmi liralık perdelerden.
Mimarımız Peltek ailesinin salonu için neler düşünüyor?
Şu ana kadar Evim Şahane'de hiç kullanmadığım bir malzemeyi kullandıracağım. Evet, mandal bana çok büyük bir ilham verdi. Bugünkü konseptimiz, burada farklı bir şey yapacağım. Tavanı duvara taşıyacağım.
Atölyemizde Peltek ailesi için hangi özel tasarım yapılıyor?
Peltek ailesi daha önce denenmemiş tasarımların uygulandığı salonlarını görünce nasıl tepki verecek?
Bir, buyurun efendim.
Hayır, gerçekten.
Muhteşem diyebilirim.
Çok mucize bir şekilde döşenmiş her taraf.
Ama biz kısaca şahane diyelim.
Bir yirmi yıl daha çalışsam ben bu evi bu şekilde yapamam yani.
Az sonra.
Ben Nuray Peltek, bin dokuz yüz altmış beş Çanakkale doğumluyum. kırk sekiz yaşındayım. yirmi üç yıllık evliyim.
Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Aycan, küçüğüm, eşim Uğur.
Aycan. Memnun oldum.
Merhaba, ben de Ayça.
Ayça, büyük kızım.
Ayça. İşte bize başvuruda bulunan Ayça.
Evet.
Ben Ayça Peltek, İTÜ İşletme Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. yirmi iki yaşındayım.
Önce bir eşinizi sorayım. Neler yaparsınız efendim?
Benim yaptığım, e, emekliyim ben.
Emek, nereden emeklisiniz?
E, banka emeklisiyim. Uğur Peltek, yirmi üç on bir bin dokuz yüz elli altı, Bafra, Samsun doğumluyum.
Erken emeklilik oldu galiba.
Yok, normal.
Erken yaşta emekli olması tam kırılma noktası oldu bizim için.
Yani isteğime göre iş bulamadım.
Çok fazlasıyla yer alıyor tabii ki çalışmaması. Hastalığı yok, hiçbir şeyi yok. Yani çalışsa bazı şeyler daha da iyi olabilir.
E, tekrar bankaya gir, çalış istemedim daha doğrusu.
Bol yaşamaya alışkınken kemer sıkmak zorunda kaldık.
Servis hostesliği yaptım mesela okulda kızımın servis ücretini vermemem için.
E peki siz kaçıncı sınıftasınız?
sekizinci sınıftayım. Adım Aycan Peltek. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz doksan sekizde doğdum. sekizinci sınıf öğrencisiyim.
Siz de emeklisiniz.
Emekliyim. Ben de banka emeklisiyim ama S S K emeklisi olarak emekli maaşı alıyoruz. iki bin lira maaşla iki çocuk okutup bir de ev geçindirmeye çalışıyoruz.
Dekorasyonunuzu siz de yapacağız galiba, değil mi?
Ben de kalsam olur mu? <laughs> Biz annemle ekürü gibiyizdir alışveriş sırasında.
Öyle mi?
Tabii annem seçer, ben beğenirim. Artık yani ben zaten merci, son merci yani karar vermem.
Ama şimdi ben sizi kabul edersem ondan sonra kardeşiniz kıskanacak.
O, o karışmaz genelde o alışveriş işlerine biz.
Öyle mi?
Annemle zaten hep arkadaş gibiyizdir. O bizimle hep arkadaş gibi takılır. Babam babadır o da baba yani. O da şeydir, hep yanımızdadır, destekçidir. Babam çok düşkündür bize zaten. Fazla sevgi yumağıdır onlar bize, böyle durup kalkıp öperler falan.
Sevgili dış ses, ne dersiniz?
Karar sizin Selim Bey.
Beraber ayırmıyoruz. İşte annemiz, işte çok, büyük kızımız, beraberiz. Sınıfı geçtik ve şimdi efendim sizleri yolcu ediyoruz. Buyurun efendim.
Nuray Hanım ve Ayça Hanım kalıyor. Diğerleri için gitme vakti geliyor.
Peki, memnun oldum. Kendinize iyi bakın.
Ben de memnun oldum.
Görüşmek üzere. Yolcu edin efendim. Buyurun. Evet. Oo, biz de burada.
Siz atıştırırken biz de ailemizi uğurlayalım bakalım.
Uğur Bey, bu yorgan nedir?
E artık ne yapalım? Arkadaşa gideceğiz biz de.
Yastık yorgan yok mu gideceğiniz yerde?
E yok, bekar eve.
Mevzu bahis bekar evi ise?
Tabii götürmek gerekir.
Ayca, sen ne yapacaksın peki?
Ben her zaman gibi yerde yastığıma gidiyorum.
Senin yatağın bile yok.
Aynen, benim gene yatağım yok.
Sadece üç gün. Görüşürüz.
Hadi hoşçakalın siz. İyi bakın.
Hadi bakalım.
Kolay gelsin.
Hadi anneciğim.
Sağ ol.
Sağ olun. Hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Size de kolay gelsin Uğur Bey. Dilerseniz baba kızı üç gün kalacakları bekar evine uğurladıktan sonra üç gün sürecek değişimin yaşanacağı salonu bir gezelim. İşte burası Peltek ailesinin yenilik bekleyen eski eşyalarla dolu salonu. Salonda koyu renginden dolayı kasvetli bir hava veren koltuk takımı epey yıpranmış.
Koltuklarım da doksan sekiz yılında alındı.
Yıkanmaktan aşınmış durumda. Yani o kir gibi gözüken şeyler aslında tamamen kumaşın aşınması.
E, koltuklarım devamlı sildiğim için kenarlar aşındığından dolayı üstlerine örtü örtmek zorunda kalıyorum bir misafir geldiği zaman.
İşte Nuray Hanım'ın silerek aşındırdığı koltuk takımının berjeri. Sizce de bu salon için fazla büyük değil mi? Bu da diğer berjer. Arada sıkışıp kalmış. Üzerine yeni L E D T V konulan eski konsolsa girişe yerleştirilmiş.
Çekmecelerimi rahatlıkla çekemiyorum. Sonra kolları düş, düşmüştü. Onları kullanamıyorum. Elimle vurarak falan böyle tekrar kullanmak zorunda kalıyorum.
İşte salonu boğan vitrin de burada. Üzerindeki örtülerle mobilya takımına dahil zigon sehpalar da salonun kalabalığına eklenmiş görünüyor. Salonun giriş kapısı üzerindeki kırılmış cam bu haliyle bırakılmış ve tehlikeli bir durum yaratmış. Birbiriyle uyumsuz tül perde ve fon perde de salonda yerini almış.
Perdelerimi işte pazardan yirmi liralık perdelerden.
Zeminde kullanılan balık sırtı masif parkeler fazlasıyla çizilmiş ve bakımsız bırakılmış. Zeminin üzerine serili el işlemesi halıdan da kurtulma vakti gelmiş. Yetersiz kalan sarkıt avize ise salon için demode kalmış. Mimarımız Peltek ailesinin salonu için neler düşünüyor?
Şu ana kadar Evim Şahane'de hiç kullanmadığım bir malzemeyi kullandıracağım. Evet, mandal bana çok büyük bir ilham verdi. Bugünkü konseptimiz, burada farklı bir şey yapacağım. Tavanı duvara taşıyacağım.
Atölyemizde Peltek ailesi için hangi özel tasarım yapılıyor? Az sonra. Dilerseniz gezdiğimiz evi bir de mimarımızın gözünden kaçmayan ayrıntılarla inceleyelim.
Bir kere kapıdan içeri giriyoruz. Giriyoruz ama bir şokla karşılaşıyoruz. O da ne biliyor musunuz? Hava alsın diye mi efendim? O camın, kapının üzerindeki cam nereye gitmiş?
Ah,
O bizim ba- babamla oyunumuz sonucunda oldu.
Kapının üzerindeki cam nereye gitmiş onu söyleyin.
Babam arka odadan bana atabilir miyim atamaz mıyım <laughs> oyunu oynadı.
Neyi atıyordunuz?
Terlik. Babam benden su istedi. Getirirsin getirmezsin falan. Tamamen şakalaşıyoruz. Dedi ki bak sana buradan terliği atarım.
İşte bir terlik salladım. E, askerde <laughs> çok keskin nişancıydım ben.
Ama cama <laughs> denk geldi.
Enteresan. Bakalım daha nelerle karşılaşacağız sevgili dış ses. Ama şöyle dekorasyona bakmak istiyorum. Öncelikle zemin.
Evet, zemine baktığım zaman epey bir masif parke, çok güzel. Ama zemin iyice böyle e, deforme olmuş. E, sisle cila zamanı da gelmiş, onu söyleyeyim.
Selim Bey, çizikler sizin de dikkatinizi çekmiştir.
Hem çizik var hem de araları açılmış.
Sizce nasıl çizilmiş olabilir? Ya da tahmin etmeyin, itirafı dinleyelim.
Benim e, üstün başarım sayesinde.
Eh, nasıl?
Çünkü bendeki temizlik o demek her yer o bütün ev mobilya birbirine o değişecek demek.
Nasıl yani?
Değişecek, illa değişecek.
Bizim eşyalar hep dans eder bu evde. Gezerler.
E, halı güzel.
Ama halının şey, e,
El işlemesi galiba.
Evet.
şuraların evet el işlemesi ama artık aşınan yerleri var.
Ay, şuralarda aşınmış.
Hı.
E, burada mandal.
Aa o ne ya?
Halının altında mandalın ne işi var Nuray Hanım?
Hareket yaparken, hareketlendirirken mandal mı düşmüş
Olabilir. Vallahi
Araya kaçırmış.
altına?
olabilir de herhalde.
Olur tabii, olur. Hem de ilham kaynağı bile olur. Değil mi Selim Bey?
Evet, mandal bana çok büyük bir ilham verdi.
İşte budur.
Bugünkü konseptimiz mandaldan bir salon.
Mandaldan bir salon mu?
Mandaldan mı?
Evet.
Yani şimdi bilemediğim için <laughs> çok da...
Mandaldan bir salon.
Nuray Hanım?
Olabilir mi?
Biz evim şahaneyiz. Olur tabii. Hadi bakalım, gezmeye devam.
Oturma gruplarına bakıyorum bu arada. Ee, biraz aşınmalar var.
Epey eski koltuklar Selim Bey.
Ve evet. Özellikle bu kol tarafları ama daha çok burada sanki burası daha fazla aşınmış.
E, yatılma yerleri evet.
Mesela en büyük yanlışı söyleyeyim size. Bakın pencere burada sağımda, hemen karşısında televizyon.
Evet. Evet.
Bu olmaz. Kesinlikle televizyonları, televizyonları gün ışığı almayan cephelere koyuyoruz.
Ama koyacak yer varsa <laughs> siz bir ayarlarsanız.
Var. İşte bakın televizyon aslında geleceği cephe burası.
Şimdi.